Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sınıf öğretmeni Ayşe Hanım iki basamaklı sayılarla toplama işlemini öğrenemeyen öğrencisi için yazılı bir materyal hazırlar. Bu materyalde içerik oluşturulurken tek basamaklı sayılarla işlem yapma ön koşulu dikkate alınmıştır. Her içerikte öğrencinin yerine getirmesi gereken ödevler vardır. Bir ödevi yerine getirmeden diğerine geçilmemektedir. Yukarıdaki özellikleri verilen model ve yaklaşım hangisidir? Burada bir kere sorulara bakmadan önce şunu bir tekrar etmemiz lazım. Ee, bir materyal oluşturuluyor. Öğrenciye göre oluşturuluyor. Öğrencinin kendi hızına ve kendi ihtiyacına göre oluşturuluyor. Ee, ve birini öğrenmeden diğerine geçemiyorsa bu bize bir şey hatırlatıyor. Bu mantık ne mantığıdır? Programlı öğretim mantığıdır. Peki beyin, A'ya baktığımızda beyin temelli. Daha çok nöronlar, sinapslar, beynin ilkeleri, beynin özellikleri üzerine gidiyor. Kuantumda ne vardır? Kuantumun bilinen bir mantığı vardır. Motivasyonla ilgili, öğrenme öğrenme ile ilgili, kişisel gelişimle ilgili, hafıza geliştirme, bunlara vurgu yapar. Basamaklı öğretimde daha önce bahsettiğimiz gibi C B A basamakları var. Bilgi kavramı, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme farklı düzeydeki öğrenmeye vurgu yapıyor. Tam öğrenmede geleneksel bir model. E, bilişsel giriş davranışları, duyusal giriş davranışları bunlara vurgu yapıyor. Oysa soruda e, öğrenemeyen, zorlanan öğrencisi için öğrencinin düzeyine uygun bir materyal oluşturma ve bir konuyu öğrenmeden diğerine geçememe durumu bireysel farklılıkların dikkate alındığı model, yaklaşım programlı öğretimdir. Diğer bir soruya geçiyoruz. Öğrenilen bilgileri tekrar etme, aktif öğrenme etkinliklerine yer verme, not alma, tekniklerini sıklıkla uygulama, uygun not alma etkinlikleri, bilgi zihne yerleştirme, hafıza geliştirme, zihinsel gelişimi sağlamada zihin haritalarını kullanma gibi beceriler dikkate almış. Bir de temel amaç beynin potansiyelini en üst düzeye çıkarma sağlanmalıdır. Yukarıdaki özellikleri anlatılan model, yaklaşım, strateji hangisidir arkadaşlar? Soruya baktığımızda basamaklı öğretim diyor ki basamaklı öğretim e, bilgi kavramı, uygulama, analiz, sentez e, basamaklarına vurgu yapıyordu. Yani C B A'ya vurgu yapıyordu. Burada öyle bir şeyden bahsedilmiyor. Probleme dayalı bilimsel problem çözme basamakları vurgulanması lazım. Burada da öyle bir şey yok. Proje temelli de e, bir ürün, yapılan çalışma, belli bir zaman sonunda yapılan bir çalışmanın bir ürün ortaya çıkması ve bunun sunulması, bundan da bahsetmiyor. Beyin temeli, D şıkkında beyin temeliden bahsediyor. Oysa beyin temelinin ilkeleri vardı. on iki tane ilkeden bahsediyoruz. Bunlar da yok. E şıkkında kuantum öğrenme diyor. Evet, kuantum öğrenmede dikkat edeceğimiz noktalardan biri kişisel gelişim, kendini gerçekleştirme, olasılık, ihtimal, bilginin belirsiz olması, bilginin öznelliği, hafıza geliştirme, hafıza teknikleri gibi kavramlara vurgu yapılıyor. Yani eğer soruda beynin kapasitesini üst düzeye çıkarma diyorsa nereye gidiyoruz? Kuantuma gidiyoruz. Eğer soruda beynin özellikleri ve işlevlerine vurgu yapıyorsa o zaman da beyin temelliye gidiyoruz. Yeni bir soruya bakalım.
Günlükler, öğrencinin öğrenme sürecinde yaptığı araştırma, sorgulama, deneme, gözlem, öneri ve benzeri çalışmalarını, duygu ve düşüncelerini ifade ettiği yazılı belgelerdir. Günlüklerden öğrencilerin derse ve öğrenme sürecine karşı tutumları öğrenilebilir. Günlükler işlenen konu ne kadar veya nasıl anlaşıldığı hakkında bilgi verir. Öğrenciler derste yaşadıkları olayları, deneyimleri, duygularını yazabilir ve derste öğrendiklerini yazı olarak açıklayabilirler. Buna göre günlük kullanma aşağıdaki hangi çoklu zeka alanına sahip kişiler daha yatkın olurlar? Evet, e, günlük tutma. E, kişi kendi başına, kendi kişisel ortamına çekilip e, içini döküyorsa, içini günlükle paylaşıyorsa burada biraz daha bireysel bir şeye vurgu yapılıyor. E, yani özellikle içsel öze dönük zekaya vurgu yapıyor. Yani burada biraz yalnızlık var, burada biraz bağımsızlık var, burada biraz e, özgürlük var, öz denetim var, öz eleştiri var. Yani kişi kendi ortamında iç dünyasını dökebileceği bir yer arıyorsa ve bunu günlüklerle mektuba paylaşıyorsa, kayıtlara döküyorsa içsel e, öze dönük zekaya gidiyoruz. Sözel zeka olsaydı o zaman daha yazılı, daha konuşmaya dayalı, daha iletişime dayalı bir şeyden bahsedecektik. Sosyal kişiler arası zekadaysa daha çok grup, işbirliği, küme bunlara vurgu yapılıyordu ve ikna, empati, liderlik özellikleri ön plana çıkıyordu. Mantıksal zekadaysa neden sonuç ilişkisi, bilimsellik, üst düzey düşünme becerileri daha e, vurgulanır, ön plana çıkarılır. Bedensel kinestetik zekada ise daha çok e, vücut, beyin vücut e, ilişkisi, zihin kas koordinasyonu, el becerisi, jest ve mimikler ön plana çıkmış oluyor. Oysa soruda günlük kullanmanın e, yani kişinin içini dökmesine yönelik bir vurgu yaptığı için içsel, öze dönük yani beş şıkkına gidiyoruz. Başka bir sorumuzda Sinan öğretmen dersinde kullandığı öğretim yöntem tekniği gereği öğrencilerine derste hızlı ve etkin okuma çalışmaları, kavram ve zihin haritalarını kullanarak not alma alıştırmaları, kavramları anlamaya yönelik sembolleştirme etkinlikleri yapmaktadır. Buna göre Sinan öğretmenin dersinde kullandığı öğretim modeli yaklaşımı tekniği hangisidir? Evet, hızlı ve etkin okuma, hafıza teknikleri, etkili not alma, kavram ve zihin haritalarını kullanma ifadelerini biz daha önce kullanmıştık. Kuantum öğrenmenin en açıklayıcı özellikleridir. Kuantum öğrenmede bilgi özneldir, olasılık, ihtimal, belirsizlikler vurgulanır. Kişisel gelişim ve kendine gerçekleştirme süreçlerine süper kampa, N L P'ye vurgu yapılır. Başka bir soruya bakalım. Dersinde maddelerin ısı iletken, iletkenliği ve yalıtım konusunu işleyen öğretmen, öğrencilerde evde kaynayan çorbayı karıştırırken elin yanmaması için metal ve tahta kaşığın kullanmasının hangisinin tercih edilmesi gerektiğini sorması ve derse bu şekilde başlaması beş E modelinin hangi aşamasıyla ilgilidir? Evet, e, öğretmen derse başlarken ne diyor? Diyor ki, evet çocuklar, anneleriniz evde çorba yaparken e, çorbayı karıştırmak için niye tahta kaşık kullanır der ve soruya bu derse bu şekilde başlar. Bu ne ile ilgilidir arkadaşlar? Bizim burada beş tane aşamadan bahsetmemiz gerekiyor. Yani giriş aşamasında biz öğrencinin dikkatini çekmemiz lazım dersin başında. Dikkat çekeceğiz, güdüleyeceğiz, hedeften haberdar etmemiz gerekiyor. Bu hangi aşamadır? Giriş aşamasıdır. İkinci aşamada keşfetme aşamasında öğrenci aktiftir, faaliyet halindedir. Somut materyalle araç gereçler üzerinde çalışır, işbirliğiyle çalışır, ortaya bir ürün çıkarmaya çalışır. Bu hangi aşamadır? Keşfetme aşamasıdır. Ondan sonra açıklama aşaması gelir. Açıklamada öğretmen aktiftir. Öğretmen öğrencinin yaptıkları ile ilgili, keşfettiği bilgilerle ilgili dönüt düzeltme verir. Ee, ve öğrencinin eksiklerini, hatalarını gösterir. Öğrenci eksiklerini, hatalarını görmüş olur. Buna ne diyoruz? Hangi aşama bu? Açıklama aşaması. Burada önemli bir aşama olan derinleştirme aşamasındaysa bilginin transferi, bilginin tanış, taşınması, günlük hayata e, uygulanması söz konusu. Bilgiye anlam kazandırma, bilgiye anlam yükleme, öznel bilgi oluşturma hangi aşamada yapılır? Derinleştirme aşamasında. Son bir aşama olan değerlendirmeye baktığımızda öğretmen ve öğrenci e, süreci birlikte değerlendirirler. Öğrenci kendini değerlendirir, öz değerlendirme yapılır. İşte rubrikler kullanılır, performanslar kullanılır, e, gelişim dosyalarına bakılır ve öğrencinin yaptığı çalışmalar e, süreçten sonuna kadar dikkate alınır. Bu ne aşamasıyla ilgilidir? Değerlendirme ile ilgilidir. Soruda bizden ne isteniyor? Soruda bizden istenen şey, dersin ilk kısmında öğretmen merak uyandırıcı bir soru sorduysa vereceğimiz cevap ne olmalı? Giriş, yani girme aşaması olmalıdır. Diğer bir soruya bakalım. beşe öğretim modeli temel alınarak planlanan bir derste öğrencilerin kazandığı bilgi ve becerilerinin yeni durumlara aktarılması veya uygulanmasına fırsat sağlayacak öğrenme yaşantıları modelin hangi aşamasında sunulmalıdır? Evet, e, ilk aşama girme aşamasıydı. Dersin başında merak uyandırmak için, dikkat çekmek için yapıyorduk. İkinci aşaması keşfetme aşamasıydı. Orada öğrenci aktif kılıp somut materyaller üzerinde çalıştırıyorduk. Üçüncü aşamada açıklama aşamasında öğrenci aktifti, öğrenci, öğretmen aktifti öğrenciye dönüt düzeltme veriyordu, eksiklerini, hatalarını gösteriyordu. Bir sonraki aşama derinleştirmeydi. Orada bilginin transferi, günlük hayata uygulanması, öznel bilgi ve anlamlı bilgi oluşturulması vardı ve sorudan bundan bahsediyor. Yeni durumları aktarma ve yeni durumlara uygulama ifadeleri derinleştirme aşamasıyla ilgilidir arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım.
Evet, bu da yeni çıkan bir soru. Ee, Ö Y T'nin gündemine yeni gelen bir soru. Bir öğretmen öğrencilerine e, Türkiye'de sonbahar gelince göçmen kuşların neden güneye göç ettiklerini sorar. Cevapları müdahale etmeden dinler ve tahtaya sıralar. Mevsimlerin oluşumuyla ilgili kısa bir video izletir. Zaman zaman videoyu durdurup sorular sorar. Dünyanın hareketini oyun hamurlarından tasarladığı bir araç üzerinden göstererek anlatır. Yukarıdaki dersin devamında harmanlanmış öğrenme yaklaşımını kullanmak isteyen bir öğretmen ne yaparsa harmanlanmış öğrenmeye uygun olur. Evet, harmanlanmış, harmanlanmış öğrenmeyi bir e, anlayalım, açıklayalım. Bir kere bir karma eğitimden bahsediyoruz harmanlanmıştan. Neyin karması arkadaşlar? Geleneksel sınıf ortamı ile e, uzaktan eğitim, video eğitimi, sanal eğitim, internet tabanlının birleştirilmesinden e, oluşuyor. Yani derslerin bir kısmı sınıfta işleniyor, bir kısmı bilgisayar üzerinden, uzaktan eğitim üzerinden, internet üzerinden evde devam ettiriliyor. Eğer iki uygulama bir şekilde birlikte yapılıyorsa buna harmanlanmış eğitim diyoruz. Onun için cevaplarda arayacağımız şey sınıfta sınıf, geleneksel sınıf düzeniyle işlenen dersin devamının evde internetle sağlanması gerekiyor. Onun için A şıkkına baktığımızda öğrencilerden bir sonraki ders derse sınıf içinde tasarlanan bir internet sitesinde yer alan soruları çözerek gelmelerini isteme. Bu doğru cevabımızdır. Diğer cevapların hepsi sınıfta yapılan etkinliklerle ilgilidir. Farklı etkinlikler ama sınıfta yapılan etkinliklere yöneliktir. Oysa A şıkkında e, internet üzerinden kalan sürecin tamamlanması söz konusu. Yani öğretmen zaten sınıfta çalışmalar yapmıştı. Bu çalışmaları e, bilgisayarla, internetle, uzaktan eğitimle devam ettirirse ne olmuş oluyor? Harmanlanmış eğitim, karma eğitim olmuş oluyor. Bu da güncel ve yeni bir soru olsun. Evet, diğer bir soruya geçelim. Öğrencinin ilgi ve ihtiyaçları dikkate alınarak bireysel hızlarına uygun kendi öğrenme şekillerine göre bilgiye ulaşmaları sağlanmalıdır. Web bağlantıları yoluyla ağlar üzerinden birbirleriyle iletişim kurarak bilgi paylaşmaları yapılır. Öğrencinin isteğine bağlı öğrenme ihtiyacına göre değişen esnek ve zengin içerik sunulmalıdır. Yukarıdaki özellik verilen, özellikleri verilen model yaklaşım hangisidir? Evet, soruda vurgulanan özellikleri bir kere bireysel hızlar var. Kendi kendine öğrenme imkanı var. Web bağlantıları var. Ağlar üzerinden bilgi paylaşımı var. Yani öğrenciler kendi ihtiyaçlarına göre birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Esnek ve zengin bir içerikle bu süreci yönlendiriyorlar. O zaman şıklara bakalım. A şıkkında uzaktan eğitim. Uzaktan eğitimin iki yönü var. Bir senkron, bir asenkron. Senkron yönünde öğrenciler birbirleriyle iletişim halindedir. Öğrenci öğretmenle iletişim halindedir. Asenkron kısmındaysa iletişim yok. Aynı zaman değil, farklı zamanlarda işte bilgisayar üzerinden, C D üzerinden, radyo, televizyon, posta üzerinden bir öğrenme gerçekleşir. Oysa burada vurgulanan şey Tamamen senkron. Yani asenkron kısmı yok. O zaman uzaktan eğitim değil arkadaşlar. Bilgisayar destekli de dersin bir kısmı sınıfta işlenir. Kalan kısmı, daha doğrusu etkinlikler, alıştırmalar, değerlendirmeler, benzetmeler, benzetimler veya deneyler bilgisayarda yapılır. Yani öğretmen yapacağını yapar, desteği bilgisayardan alıyorsak bilgisayar destekli, bu da olamaz. Programlı öğretimde her şeyi programa yüklüyoruz. Öğrencinin bireysel hızına göre bilgileri dolduruyoruz. Öğrenci programı, makinayı e, veriyoruz, aracı gereci veriyoruz. Öğrenci gidiyor kendi evinde çalışıyor. Burada iletişim, etkileşim, senkronize yok. Bu da olamaz. İnternet tabanlı da ise öğrenciler birbirleriyle iletişim, etkileşim halindedir. Aynı anda ağlar üzerinden görüşüyor ve etkileşimde bulunuyorlarsa o zaman ne olur bu? İnternet tabanlı olur. İnternet tabanlı sosyalleştirir. İnternet sosyalleştirir arkadaşlar. Çünkü iletişim, etkileşim ve aynı anda bilgi paylaşımı söz konusudur. Onun için cevap şıkkı D. Yeni bir soruya geçiyoruz. Ahmet ödevi için internet araştırma yapar. Bulduğu bir sitede ödeviyle ilgili bir metin okur. Metnin sonunda şimdi soruları cevaplayalım biçimde bir açıklama görür. Neler öğrendiğini test etmek isteyen Ahmet soruları cevaplamaya başlar. İlk soruyu cevaplamasının ardından işaretlediği seçeneğin yanlış olduğunu uyarısıyla birlikte lütfen okuma parçasının ikinci paragrafını tekrar okuyunuz cümlesini görür. Ahmet'in yararlandığı internet sitesindeki bu tasarım aşağıdaki öğrenme öğretme yaklaşım ve yöntemlerinden hangisinin ilkeleriyle ilgilidir? Evet, Ahmet e, bir materyal üzerinde çalışıyor, e, öğreniyor. E, doğru cevap verdiğinde ilerleyebiliyor. Yanlış cevap verdiğinde onu yönlendiriyorsa, ilerlemesini engelliyorsa, geriye atıyorsa burada aklımıza gelen ilk model yaklaşım programlı öğretimdir arkadaşlar. Ali risk almaktan hoşlanan, somut tecrübeli ve öğrendiklerini denemeyi tercih eden, genellikle sabırsız ama bulunduğu ortama uyum, kolay uyum sağlayan bir öğrencidir. Kolb'e göre Ali'nin öğrenme biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Önce bir Kolb'i hatırlamamız lazım. Dört stilden bahsediyor. Öğrenciler öğrenirken farklı dört stilde öğreniyorlar. Bu stiller nelerdi? Önce somut yaşantı, onun tam karşısında soyut kavramsallaştırma, e, aktif yaşantı, onun tam karşısında yansıtıcı gözlem vardı arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda aktiften bahsediyor. Aktif öğrenmede yaparak yaşayarak öğrenme vardı, uygulama vardı, e, grupla öğrenme vardı, dışa dönüklük vardı, akranla öğreniyorlardı. Fayda, işe yarama ve işlevsellik söz konusuydu. Aktifte bir de risk almayı seviyorlar ve sabırsızlar. Böyle bir halleri vardı. O soruda da bahsedilen şey diyor ki sabırsızdır, kolay uyum sağlar ve öğrendiklerini denemeyi, uygulamayı tercih eder. O zaman cevap şıkkımız nedir? Aktif. B şıkkına baktığımızda yansıtıcı gözlemde ne var? Farklı bakış açıları var.
Ee, öze dönüklük var, içe dönüklük var. Neden nasıl sorulana cevap ararlar. Kendilerini ve başkalarını gözlerler, izlerler. Duygu, durum, tutum ve düşüncelerle ilgili fikirlerini beyan ederler. Sezgi e, burada söz konusu. Diğer somut yaşantıda ise daha çok hislerine güvenerek merak, hayret, buluş, buluş, keşif, beş duyu organlarını kullanıyorlar. Sistemsiz çalışırlar, öznel çalışırlar, ipuçlarını kullanırlar. Ee, yeni fikirlere, yeni öğrenmelere açıktırlar. Tümevarımı kullanırlar. Somut yaşantının tam karşısında aşağıda ne var? Ee, soyut kavramsallaştırma var. Onlar da daha çok düşünerek öğrenirler. Akıl mantık yürütürler. Analiz yapmayı severler. Tümden gelimi kullanırlar. Nesnel öğrenirler. Evrensel bilgilere e, önem verirler. Bilimsel kavramları, kuram ve genellemeleri kullanmayı severler. Düşünerek öğrenirler. Diğer bir soruya geçelim. Gene bu da e, Kolb'le ilgili bir soru. Diyor ki buna göre e, Sedef'in öğrenme stili hangisidir? Başarılı bir öğrenci olan Sedef kendini iyi tanımakta ve öğrencilerini e, öğrenme stilini ben bir konuyla ilgili öncelikle etraflıca düşünmeliyim. O konunun temel kavramlarına ve kuramsal altyapısına hakim olmalıyım. Konuyu mantıksal bir süzgeçten geçirip bilimsel esaslara dayalı olarak ele almalıyım diye açıklamaktadır. Buna göre Sedef'in stili hangisi olmalıdır? Evet, neye dikkat edeceğiz burada? Düşünme. Düşünme nerede vardı? Soyut kavramsallaştırma vardı. Mantık, akıl mantık nerede vardı? Gene soyut kavramsallaştırmada vardı. Ee, bilimsel esaslar, bilimsellik, üst düzey düşünme becerileri, tümden gelim, nesnellik gene nerede vardı? Soyut kavramsallaştırmada vardı arkadaşlar. Evet. Ayşe derste anlatılanları dikkatlice düşünen ve sezgi yoluyla çok iyi anlayan bir öğrencidir. Öğrendiklerinin özünü kavrayarak ne sorusundan çok nasıl ve neden sorularına yanıt aramaktadır. Buna göre Ayşe'nin öğrenme stili hangisidir arkadaşlar? Bir kere sezgi var. Şunu söyleyeyim. Sezgi ortak bir kavramdır. Kimle kim arasında ortaktır? Somut yaşantıyla yansıtıcı gözlem arasında ortak bir kavramdır. Orada da olabilir, orada da olabilir. Ancak bizim ayırt edeceğimiz nokta burası değil. Sezgiden bunu ayırt edemeyiz. Nereden ayırt edebiliriz? Neden ve nasıl soruları yansıtıcı gözleme özgü sorulardır. Yansıtıcı gözlemde neden ve nasıl sorularına cevap verilir. Farklı bakış açıları dikkate alınır. Özü bilme, içsellik burada söz konusu. Duygu, düşünceler, tutumlar, duyuşsal alan burada ön plana çıkıyor. Cevap olarak nereye gidiyoruz? Yansıtıcı gözleme gidiyoruz arkadaşlar. Yeni bir soruya geçelim.
Evet, öğretim yöntemlerinden bahsedelim biraz da. Buradan da her yıl beş altı soru geliyor. Cansu öğretmen öğrencisinden Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Cumhuriyet tarihiyle ilgili sunum hazırlamasını ister. Öğrencisinin konuyla ilgili anekdotlar, hikayeler ve bilimsel araştırmalar gibi çeşitli kaynaklardan yararlanmaya yönlendirir. Buna göre Cansu öğretmen uygulamak istediği öğretim yöntem tekniği hangisidir arkadaşlar? Şimdi burada bir öğrencinin bir konuya çalışmasını, bilgi toplamasını getirip sınıfla paylaşmasını istiyor. O zaman burada nereye gideceğiz? Şıklara tek tek bakalım. Panel. Panelde ne vardır? Ee, üç beş uzman var. Genellikle bilimsel bir konu, sosyal bir konunun farklı boyutları bir başkan eşliğinde eşit sürede sunuluyor. Burada ondan bahsetmiyor. Bir kişinin çalışmasından bahsediyor. Onun için panel değil. Münazarada iki grup var. Tez, antitez, bir de jüri var. Bir jüri karşısında bir konunun iki zıt ucunun tartışılması var. Sonunda kazanan kaybeden var. Soruda ondan bahsetmiyor. Konferans bir kişinin bir konuda daha rahat yaptığı çalışmayı sunması ile ilgili bir durum söz konusu. İşte soruda da bahsedilen şey budur arkadaşlar. Açık oturum daha çok güncel bir konunun, e, sosyal güncel bir konunun üyeler e, bir başkan eşliğinde başkan otoritesi, başkanın yönlendirmesiyle tartışmalarıdır. Kendi fikirlerine göre, öznel duygusal düşüncelerine göre açık oturumda tartışma yapılır. Bizim haber programlarında yapılan tartışmaların çoğu açık oturum yöntemine, tekniğine uygundur arkadaşlar. E şıkkında forumdan bahsediyor. Forumda daha farklı bir sistem var. Bir uzman grubun, karşıt fikirdeki uzmanların gene karşıt fikirdeki öğrencilerle süreç boyunca karşılıklı soru cevap ve tartışma yapmaları ile ilgiliydi. Oysa soruda ne vardı? Bir öğrencinin bir konuda yaptığı çalışmayı sunması bir anlatım tekniği olarak ne vardır burada? Konferanstan bahsediyor. Diğer bir soruya geçelim. Sema öğretmen seçtiği öğretim yöntem tekniğinin olumsuzluklarını azaltmak için kendisini dinleyen öğrencilere sık sık tekrar yapmaktadır. Bol tekrar, bol örnek yapıyor ve e, yeni öğrenilen bilgilerin uzun süreli hafızaya geçiş sürecini kolaylaştırmak için zihinsel kodlamayı desteklemek amacıyla kısa hikayeler, görseller kullanmaktadır. Ayrıca aralıksız konuşma süresini de on beş dakikadan fazla tutmamaktadır. Evet arkadaşlar, soruda bol tekrar, bol örnek, e, ayrıca işte öğretmenin çok konuşmasından bahsediyor. Bir de soruya giriş yaparken direkt yöntem tekniğinin olumsuzluğuna vurgu yapıyor. Onun için zayıf ve etkisiz bir yöntemden bahsediyor. O noktada en etkisine zayıf, en etkisiz ve en zayıf olan yöntem dediğimiz öğretmenin aktif olduğu, öğrencinin pasif olduğu, öğrencinin ön bilgilerinin olmadığı durumlarda yeni konuya giriş yaparken, konuyu özetlerken, tekrar ederken kullanacağımız önemli bir yöntem anlatım yönteminden bahsetmektedir. Soru cevap yöntemi daha çok anlatımla birlikte veya diğer yöntem tekniklerle birlikte kullanılır. Nasıl kullanılır arkadaşlar?
E, soruyu sınıfa soruyoruz. Düşünme süresi veriyoruz. Öğrenciler ne yapıyorlar orada? Düşünüyorlar. Sonra bir öğrenci seçiyoruz veya bir soruyu bir öğrenciye yönlendiriyoruz. Cevaplayabileceğini bir, e, bildiğimiz bir öğrenciye yönlendirip ondan cevap bekliyoruz. Bu nedir? Soru cevaptır. Amacımız orada tekrar pekiştirme, değerlendirme e, gibi e, amaçlarla bunu yapıyoruz. Amacımız soru yönlendirirken öğrenciye başarı duygusu da tattırmaktır. Evet, soruda sık tekrar, bol tekrar yapılması, e, aralıksız konuşmaya vurgu yapması bizi anlatım yöntemine götürüyor arkadaşlar. Diğer bir soru. Bir okulun toplantı salonunda oturum başkanının açılış konuşmasının ardından alanında uzman olan üç kişi sırayla değerler konusunu farklı açılardan ele alarak on beşer dakikalık konuşma yapar. Konuşmalar tamamlandıktan sonra öğrenciler uzmanlara sorularını sorar. Daha sonra oturum başkanı konuyu genel bir şekilde değerlendirip tartışmayı sonlandırır. Buna göre etkinlikte kullanılan öğretim yöntem tekniği hangisidir arkadaşlar? Evet, bir daha soruyu ee, dikkat edelim. Neye vurgu yapıyor? Değerler konusu var. üç uzman var. on beşer dakika konuşuyorlar. Herkes konuyu farklı açıdan ele alıyor. Bir konunun farklı boyutu ÖSYM'nin yıllardır sorduğu bütün panel sorularının mantığında vardır. Bir konunun farklı boyutlarının vurgulanması söz konusudur ve eşit süre mantığı vardır. Başkan eşit süre vererek öğrencilerin e, konuya ne yapma, daha doğrusu uzmanların konuyu sunmalarını istiyor. Bu mantık panel mantığıdır. Sempozyum olsa daha bilimsel, daha akademik, daha üst düzey olurdu. Zıt panelde sınıfı ikiye bölüp karşılıklı soru cevap yaptırıyoruz. Forumla e, uzman grupla e, sınıf öğrenci grup arasında süreçte tartışma var. Seminerde de bir kişinin yaptığı uzmanlık çalışmasını sunması söz konusudur arkadaşlar. E, diğer bölümde görüşmek üzere.